Merhaba arkadaşlar, matematikten devam ediyoruz. 64. sayfaya geldik kitabımızda. Bölünebilme konusundayız. 3 basamaklı x6y sayısının 5 ile bölümünden kalan 2'dir. Bunun 5 ile bölümünden kalan 2 olduğuna göre benim y sayım, yani bu sayım ya x6 2 olur. Yani son rakamı ya 0 ya 5 olmalıdır ya. Kalan 2 olduğu için ya 2 olur ya da x6 7 olur değil mi? 5'e 2 ekliyorum. Şimdi bu sayı 3 ile tam bölündüğüne göre x artı y toplamı en fazla kaç olabilir? Şimdi 3 ile tam bölündüğüne göre toplamı en fazla diyor. 6, 2 daha 8, 1 eklersem 3'e bölünür. Şimdi 3'e 3'e arttıralım. 4, 7. Burada 7 oldu. Şimdi burada bakalım 7 artı 6 13 yapar. 2 olursa 3'e bölünür. Bunu 3 ekle 5, 8. Evet, x artı y en fazla kaç olabilir diyor. Yani y 2 iken bu 9 oluyor burada. Burada 8 ile 7 oluyor. En fazla 8 artı 7 kaç yapıyor? 15 yapıyor. Cevabım Bursa doğru. Diğer sorumuza geçelim. 5 basamaklı A4B5B sayısı 9 ile tam olarak bölünebilmekte. Ve 10 ile bölümünden 8 kalanını verdiğine göre B'yi 8'i buluyorum direkt. 9 ile tam bölünebiliyor. A artı B toplamı kaçtır? B'yi 8'miş. 5 ile 4 topladım 9. Tamam gitti. 8 ile 8 topladım 16. A 2 olursa yani 9'a tam bölünür. Çünkü sayıların toplamı 9'un katı olmalı. 8 artı 2 de 10, yani cevabım Denizli. Diğer sorumuza geçelim. 4 basamaklı rakamları farklı demiş. Rakamları farklı olacak bir AB3 sayısı 11 ile tam bölünüyor ve 4 ile bölümünden bir kalanını veriyor. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi 4 ile bölünebilme kuralı neydi? Son iki rakamına bakıyorduk. Son iki basamağına bakıyorduk. Mesela B 0 olduğunda 4 ile bölürsem kalan ne olur? Bölersem <laughs> kalan ne olur? 3 olur. 1 verdiğimde B'ye 4'e böldüğümde kalan 1 oluyor. 2 olmuyor. 3 verdiğimde oluyor. Kalan 1 oluyor. 33 4'e bölünce kalan 1. 5 oluyor. 7 oluyor. 9 oluyor. Şimdi arkadaşlar rakamları birbirinden farklı dediğine göre ben 1 ile 3'ü direkt eliyorum. Daha sonra 5, 7 ve 9'u inceleyelim. Şimdi B 5 olduğunda bir ona bakalım. B 5 olduğunda şimdi B 5 olduğunda mesela buraya artı eksi artı eksi yapayım. 11 ile tam bölünebiliyor ya. Şimdi artıları toplayayım. A artı 3.
Eksi B artı 1 olacak değil mi? B artı 1 ne olacak? 11'in katı olacak. Şimdi ben B'ye 5 verdiğimde burada 5 artı 1 6 yapar. A artı 3'ten 5 6 çıktığında A eksi 3 yapar. A eksi 3 eşittir 11K'ya eşit olduğuna göre K'ya 0 verdiğimde A değeri 3 olabilir. A 3 olabilir. Evet ama rakamları birbirinden farklı dediğine göre A 3 olamaz. K'ya 1 verdiğimde zaten 2 basamaklı bir sayı çıkıyor ama A rakam olmak zorunda. Zaten olamaz. 5, 5 de gitti, elendi. Şimdi 7 ve 9'a bakacağız. Önce B'ye 7 diyelim. 7 artı 1 8. A artı 3 eksi 8'den A eksi 5 olur. A eksi 5 eşittir 11K olur. K'ya 0 verdiğimde A değerim buradan bir 5 çıktı. Rakamları farklıya da uyuyor. Şimdi tamam 7'yi kullandım. 9 verdiğimde B'ye 9 verdiğimde 9 artı 1 10. A artı 3'ten eksi 10 çıktı. A eksi 7 çıktı. A eksi 7 11K'ya eşit olduğuna göre K'ya 0 verdiğimde A buradan 7 çıktı. Tamam rakamları farklı oluyor. Evet. 7 artı 5 ne olur? 12 olur. Cevabımız Ceyhan. Doğru. Diğer sorumuza geçelim. 3 basamaklı 2A5 sayısı 3 ile tam bölünüyor. 3 ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamların toplamı 3'ünün katı olacak. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? 5 artı 2 7 yapar. Ben A'ya 2 dersem artı 2 daha 9 yapar. 3'e bölünür. Şimdi 3 ekleyerek giderim. 2, 5, 8 oldu. A'nın alacağı değerler toplamını soruyor. 5 artı 2 7 artı 8 daha ne yapar? 15 yapar. Yani cevabım Ceyhan doğru. Diğer sorumuza geçelim. Toplamının 9 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi 317. Şimdi ben sadece bir 317 sayısına bakayım. Bunun 9 ile bölümünden kalan kaçtır? 7 ile 3'ü topladım 10. Bir daha 11. 11'in 9 ile bölümünden kalan 2'dir değil mi? Şimdi bundan 25 tane varmış. 25 tane 9 ile bölümden kalan 2 olan sayı 25 çarpı 2 ne olur? 50. Peki 50'nin 9 ile bölümünden kalan kaçtır? 9 kere 5 45. Kalanım kaç olur? 5 olur. Cevabım Ceyhan doğru. Diğer sorumuza geçelim. Rakamları birbirinden farklı, 4'e kalansız bölünebilen rakamları birbirinden farklı olacak ve 4'e kalansız bölünecek. 7 basamaklı en küçük sayının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi 7 basamaklı en küçük sayı istiyor benden. Şimdi son iki basamağı önemli 4'e kalansız bölünmesi için. Diğer sayıları istediğim gibi verebilirim. Diğer 5 sayıyı 1, 2, 3, 4, 5 vereyim. Çünkü en küçük dediğine göre ve rakamları birbirinden farklı diyor. 1, 2, 3, 4, 5 vereyim. Şimdi bu son iki rakamı da ne olacak? 4'e kalansız bölünecek. Şimdi burası 0 olsun. Burası da 4 olsun. Öyle 4 diyemeyiz. Gördüğünüz gibi 4 burada var. Rakamları birbirinden farklı diyor.
Ama şöyle yaparız. Bir dakika, bir dakika, bir yerde yanlışlık yaptım. Şimdi buraya 1 dedik de en küçük olması için ikinci basamağı 0 diyelim. 2, 3, 4 olsun. Evet, şimdi oldu. Şimdi evet 1, 0, 2, 3, 4 hepsini kullandık. Geriye en küçük ne kaldı? 5 kaldı. Buraya 5 kullanayım. Ben buraya kaç dersem 4'e bölünür. Şimdi bakayım bir. 52 4'e bölünür. 56 4'e bölünür. Burası o zaman 6 olacak. Bana ne diyor? Rakamların toplamını soruyor. Toplayalım. 2 artı 1, 3, 6, 10, 15. 15 artı 6, 21 eder. Cevabım Adana. Doğru. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi 4 ABC sayısı 9 ile bölümünden 2. 10 ile bölündüğünde 4 kalanını vermektedir. 10 ile bölündüğünde 4 kalanını veriyorsa bir kere ben C'yi kesin olarak 4 diyorum. Çünkü 10 ile bölünme kuralı son basamağı 0 olmalıdır. 4 kalanını veriyorsa 4 olur. Buna göre A artı B toplamı en az kaçtır diyor. Şimdi 9 ile bölümünden kalan 2 ise A artı B en az kaç olmalı diyor. Şimdi 4 ile 4 topladım 8. A artı B eğer toplamı 1 olursa ne olur? 4, 8, 1 olursa 9'a tam bölünür. Ama bize kalan 2 olacakmış. Artı 2 daha ekle yani. Toplamı ne olmalıdır? 3 olmalıdır öyleyse. Ceyhan. Bakıyorum doğru. Diğer sayfamıza geçiyoruz. A ve B farklı rakamlar olmak üzere farklı rakamlarmış. 3 basamaklı ABB doğal sayısı. Bunlar farklı rakam olacak. 3 basamaklı ABB doğal sayısı 2'ye ve 9'a kalansız bölünebilmektedir. 2'ye ve 9 2'ye bölündüğüne göre B sayısı çift bir sayı olacak. Buna göre A artı B toplamının alabileceği en büyük değer soruyor. En büyük değer sorduğuna göre ben A'ya önce bir 9 değerini vereyim. Toplamın alabileceği en büyük değer. Evet, 2'ye kalansız, 2'ye de kalansız bölünüyor. 9'a da. Şimdi bir kere ben B'ye hangi değer vereyim? 8, 8 verdiğimde olmaz. 8'e 8'in toplamı 16. 9'a da kalansız bölünmesi gerekiyor çünkü. 7, 7 verdiğimde yine olmaz. 6, 6 olmaz. 4, 4 olmaz. 3, 3 olmaz. 2, 2 olmaz. Öyleyse ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle bir şey yapacağız. A'ya 9 vermeyeceğiz. Bana zaten A artı B toplamının alabileceği en büyük değeri sormuyor mu? A'ya şimdi Direkt A'ya 9'dan değil de öyleyse B'den gideceğiz biz olaya. Şimdi B'ye 8 verdiğimde 8 8 oluyor. 8 8 daha 16. 9'a bölünmesi için A 2 oluyor. Bir 10 değerini buldum. Evet. Mesela atıyorum 7 7 olsa B 7 7 14. A'da 4 olmalı 9'a bölünmesi için. 7 artı 4 11. Ama 7 olmaz ki zaten. 7 tek sayı, çift sayı 2'ye tam bölünecek diyor. Doğru ya. 6 versek mesela. 6 verelim. 6 6 verdiğinde 6 12 A'da 6 olur. Olmaz. Hepsi aynı olur. Rakamları farklı diyor. B bu sefer 4 kalıyor. 4'e 4 verdim. 4 8 1 oluyor. O daha 1 oluyor. Daha küçülüyor yani. Cevabım Edirne. Doğru. Diğer sorumuza geçelim. 4 basamaklı 4A 3B sayısı 45'e tam bölünebilmektedir. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? 45'e tam bölünebildiğine göre 9, şimdi bunu asal sayılar 9 ile 5 ile çarpılıyor değil mi? Şimdi bunu nasıl ayıracağız biliyor musunuz? 9 çarpı 5 dedik. Yani bu ayırdığım iki sayı bir aralarında asal olacak. Tamam mı? O şekilde çözeceğiz. Evet. Evet, şimdi 5'e ve 9'a tam bölünüyor. 5'e tam bölünebilmesi demek ne demektir? B ya 0 olacak ya da 5 olacak. A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi B 0 olduğunda A kaç olur ona bakalım. 9'a bölünüyor. 4 artı 3 7. A 2 olur. B 5 olduğunda A kaç olur ona bakalım. 5 artı 3 8 artı 4 daha 12. A'da 6 olur. Eğer 9'a tam bölünmesi için. 6 artı giden 8 oldu. Yani cevabım Bursa. Evet. Diğer sayfamıza geçmiyoruz. Onu da diğer videoda geçelim artık. Bu konu bitmesine 3 sayfa kaldı. 3 sayfa daha soru çözeceğiz. Daha sonra test var. 67. sayfaya kadar gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız sevinirim. İnşallah bu kitabımızı yakında bitireceğiz. Hoşçakalın.